Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Hasan hocamızın üretimhanesindeyiz. O İstanbul'da olduğu için bizler arkadaşlar kuşlara bakmaya geldik, göz gezdirmeye geldik. Video çekecektik. Videoyu da burada çekelim, halledelim dedik. Bugünkü videomuzun konusu bu. Şimdi sezonu kapattık. Bu sezon nedir? Sezon ne zaman açılır? Sezon ne zaman kapanır? Sezonda yani kuşlara neler yapılır, neler yapmalıyız? Bununla alakalı bir video çekeceğiz. Arka kameraya geçeceğim. Hem kuşları göstereceğim hem de yani konuşacağız, edeceğiz. İnşallah beğenirsiniz ve de sizler için faydalı bir video olur. Videomuza geçmeden önce hepinizi kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için www.karadenizpet.net'e bekliyoruz ve bu videoya da güzel bir like ve güzel bir yorum bekliyorum. Geçenki videoların altına da yazmışsınız. Abi sezonu ne zaman açacaksın, işte ne zaman açacağız? Bununla alakalı bir video yapmak istedim. Bakalım inşallah güzel olur. Şimdi videomuza geçelim. Evet. Şimdi arkadaşlar sezon dediğimiz şey yani aynı yani bu hani şey olur ya, yani turistlerin geldiği sezonlar falan, yani havalar ısınır, turistler gelir, havalar soğur, turistler gider. Yani bunun işte mantığı da aynı bu şekildedir aslında. Birçok kişiye göre belirli işte aylar vardır belirlenmiş şöyle böyle. Tabii ki bu ama yanlış, yani bana göre yanlış diyemeyeceğim buna. Çünkü bu bir yanlıştır. Her kuşun yani sezona başlamasıyla bir kuşun diğer sezona başlamasının arasında gerçekten fark vardır. Şimdi bu farklar nelerdir? Özellikle şöyle söyleyeyim sizlere, Show Jumbo için yani en geç sezona başlayan hayvan Show Jumbo'dur arkadaşlar. Çünkü Show Jumbo'lar mevsim geçişlerinde normal bir muhabbet kuşuna göre 4-5 kat daha fazla problem yaşarlar. Mesela bir yerli tüydeyken hastalığa yakalandığında atıyorum ölüm riski %30 iken 40 iken bu Show Jumbo için %60 %65 seviyelerindedir. Tüydeyken hastalanan, yani iç mantardan bahsediyorum, iç parazitten bahsediyorum. Bu tarz ölümcül olan hastalıklarda Show Jumbo'nun her zaman ölüm riski daha fazladır. Bilginiz olsun. Şimdi şu, sezon nedir? Sezon bir muhabbet kuşu üretiminin bu belirli bir sıcağa göre bitmesi ve belirli bir yani iklim koşullarına diyelim, sıcaklık da demeyelim, burada yanlış olur. Belirli iklim koşullarına göre bir üretimin durması ve üretimin başlamasına sezon denir. En baştan başlayalım bu konuyu anlatmak için.
Sezon mesela şimdi sezon atıyorum bir Iğdır'da farklıdır, bir İstanbul'da farklıdır, bir Adana'da farklıdır arkadaşlar. Mesela şu an bizim için sezon yani bitmek üzere, yani öyle söyleyeyim, bitmek üzere ama şu anda mesela o da şöyle göstereyim sizlere, bakın. 22.9, yani 22.9 bir oda sıcaklığı var. Gayet elverişli. 26, 27 artık bu dereceler bu hayvanların yumurtalarının pişmesine, <laughs> kendilerinin pişmesine, yani yanmasına öyle söyleyelim. Ve özellikle bakterilerin çok sevdiği sıcak, özellikle bitin pirenin çok sevdiği sıcaklar için şu anda bu odanın üretim derecesi çok güzel, çok da normal. Benim sizlere her zaman önerim yani çok net olmuştur. Kışın arkadaşlar 16-17 derece bu hayvanlar için çok gayet güzeldir. Fakat ısıtıcı kullanıyorsanız veya arkadaşlar çok önermiyorum, soğutucu kullanıyorsak, yani klima ve benzeri şeyler, bunları kullanırken biz mevsim geçişlerini atlamış oluyoruz. Mesela şimdi burada bir klima olsaydı ve odanın normalde derecesi olması gereken derece atıyorum 25, 26. Diyelim ki varsayalım biz sezonu bitireceğiz, hop klimayı kapat. Öyle bir şey olmuyor. Ne oluyor? Klimayı atıyorum kaça kaça ayarladınız? 24'e. Klimayı ilk önce arkadaşlar 25'e, sonra 26'ya, sonraki gün 27'ye, sonraki gün 28'e atıyorum. Bu oda 28 derece klima kapalıyken. Böyle bir anda pat artı 5 eksi 5 kuralımız vardı. Bunları size her zaman söylüyorum. Artı 5 ve eksi 5. Bu nedir? Atıyorum hava 20 derece oldu. Hava birden 26 dereceye fırladığında kuşlarınız kesinlikle buna bir reaksiyon gösterecektir. Gerek tüye girmek olabilir, gerek böyle bir kenara pusmak ve kendini koruma altına almak gibi. Yani hani şeyler olur böyle filmlerde izlersiniz. Yani bir mesela bir eve girmek isterler falan filan. Böyle bir hırsızlık anında direkt ev her yeri kilitler, kendini kilitler falan. Bunlar da böyledir. Hayvanlar otomatikmen kendini kilitler. Yani mantık tamamıyla budur. Yavru varsa yavru beslemede problem yaşar. Üreme döneminde ise hayvan mesela işte yavrularını dolduracaktı.
Ama artık doldurmayabilir. Yani çiftleşmeyebilir. Yani o yüzden artı 5 eksi 5 kuralına kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmek zorundasınız. Eğer ki etmezseniz dediğim gibi büyük problemler yaşarsınız. Bunları yaşamamak için gerçekten dikkat etmek gerekiyor. Mesela soğutucunun tam tersini konuşalım. Isıtıcı. Mesela işte ne yakıyorsunuz? Radyatörlü, yani radyatörlü bir ısıtıcı yakıyorsunuz. Yani sabitlediniz işte 25, 26, artık yaz geliyor. Pat hemen kapatayım. Odanın derecesi birden 26'dan 19'lara düştü. Yani 19 şimdi tehlikeli değil ya, atıyorum. Hemen kapattık. Şimdi bu bize çok büyük bir problem yaratır. Hayvanı gerçekten yani tabiri caizse mal edersiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sezon da bu şekildedir. Sezon şu anda bitmek üzere. Yarın bir gün buranın ısısı 25-26'ları bulacak. Bulmasa bile hayvanları biz kesinlikle ve kesinlikle zaten özellikle şovjumbo üretiminde bu yani hayvanların en az arkadaşlar sezon sonrasında 3,5-4 ay dinlenmesi gerekir. Çünkü bu hayvanlar üretim dönemindeyken, verim dönemindeyken kaybettiği şeyler acayip derecede yani önemli şeyler, yani vücuttan giden şeyler. Bakın bu hayvan kuluçkadan yeni çıktı. Mavi olan kuşumuz. Bu kuş ilk geldiğinde bu kuşun neredeyse 2 katıydı. Bakın bir kuluçka bir de en fazla 2 yavru beslemiştir. Bakın bilginiz olsun. Mesela bu kuş bak hayvan eridi resmen. Anlatabiliyor muyum? Yani ama yavrulara baktığında üretimdeki yavrular bak hiçbir şey kaybetmemiş. Hayvan sadece hala büyüme döneminde. Bak ya bak kitap gibi duruyor. Yani şimdi hayvana bak mesela, şuradaki hayvana bak. Şu yeşil mesela üremedi. Ya üretmedik yani. Bak hayvan kitap gibi. Bak şuradaki mavi bizim kendi yavrumuz. Yani etini buduna dikkat edin. Yani bir hayvanın gerçekten duruşundan bazı şeyler belli oluyor arkadaşlar. Yani bunların çoğu bizim yavrumuz. Yani salmadaki hayvanla kafesteki hayvanın arasında dağlar kadar fark oluyor. Yani bu da neden? Şimdi salmada hayvan yiyor, içiyor, sağlıklı bir şekilde uçuyor. Ama kafesin içindeki hayvan ne yapıyor abi? Uçamıyor, hareket zaten kısıtlı. Mantıken bir de yavru baktığında hayvan, mesela bir hayvan atıyorum 200 gram yem yedi, doğru mu? 200 gram yem yedi diyelim. Bu 200 gramın hayvan zaten 150-160 gramını geri kusuyor.
Hareket ediyor. Bunu da katarsak işte hayvana ek gıda, ek takviye vermemizin sebebi zaten bu. Hayvana bir şey kalmıyor. Bak şu anda bu erkek kuluçkada. Bak hayvanın inceliğine bak. Göğsünden altına doğru inen o kavise bak. Normalde o hayvan öyle mi? Değil. İşte oralarda etli butlu. Anlatabildim mi? Bak nasıl keskin bir iniş var. Hayvan artık yoruldu. Yani sezon bitiyor. En zor kuluçkalar en son kuluçkalardır. En fazla yavru kaybettiğiniz, en fazla belki de Allah korusun anaç kaybedeceğiniz kuluçka son kuluçkadır. Bir üretimhanede gerçekten başarılı bir sezon geçirilmişse, yani atıyorum dediniz ki mesela biz 350 tane bilezik aldık, 350 tane biz bileziği bitirdik ve şu andaki yavrularımızın çoğu bileziksiz. Bu iki üretimhane toplam bu arada. 350 tane yavruyu almışız zaten. Anlatabildim mi? Şu an bizim buradaki üretim, hani abi sen öyle diyorsun ama kuşlar eşte son kuluçkada dersen, birçok kuşumuz zaten aldığımız ettiğimiz kuşumuz salmada. Buradaki kuşların çoğu arkadaşlar bizim artık üst vasıfa seneye eş tutturma, yani seneye daha kolay girme çabalarımız. Yoksa bak bunun eşi normalde bu sarı kuş değildi. Önceki videolardan hatırlayabilirsiniz. Bak bunları yeni attık. Bu sarı yüzle bunlar bir eşti. Buradan da arkadaşlar kremiyor, şov jumbo atıyor. O yüzden eşte tutuyoruz. Yani çalışma amaçlı. Bakın bunları yeni attık. Bilginiz olsun. Yani bak cennet papağanını salmaya atamıyoruz. Onu bile dinlendiriyoruz şu anda ki bizim cennet papağanından herhangi bir böyle yavru olsun satalım falan filan amacıyla hareket etmiyoruz yani, öyle söyleyeyim. Şu anda bizim çoğu kuşumuz, yani zaten yavrular düşmek üzere olanlar var. Bak şunlar normalde yeni, daha normalde bir dahaki sene eşlenecek kuşlar ama eş tutturuyoruz. Yani mantık tamamen bu. Bir dahaki sene ha bu buydu, bu buydu, bu buydu deyip bir anda böyle pat diye, anladın mı, sezona girebilmek. Mantık tamamıyla bu bizdeki. Sezonlar dediğimiz gibi ilden ile, Türkiye'nin veya herhangi bir yurt dışı sizin mevsiminize göre. Arkadaşlar bakın 17 ve 24 derece bu hayvanların üretiminde problem yaşamayacağınız güzel sıcaklıklar. Ona göre hesap edin. Evet benim odam artık 24'leri geçmeye başladı diyorsanız, şu an kuşunuz kuluçkadaysa son kuluçkası, kuluçkada değilse daha hayvanlarınızı yormayın. Bilginiz olsun. Klima açıp eşe atanlar için bu hayvanları dinlendirmezseniz, mesela biz hiçbir hayvanı dinlendirmeyelim, bir dahaki sezon 350 yavruyu kesinlikle ve kesinlikle yakalayamayız. Berbat bir sezon geçer. Çünkü dediğimiz gibi bu hayvanın mesela bir bebek yepyeni doğuyor düşünün. Her şeyi sağlıklı. Her şeyi. Eti pespembe, organlar pespembe ama Bir artık ya benim mesela içimi açsanız yani simsiyah olmuştur yani. <laughs> Anladın mı? Hani bunu öyle düşün. Şimdi ben mi daha fazla iş yaparım? Yeni bebek mi daha fazla iş yapar? İlla ki yeni bebek daha fazla iş yapar. Yani mantık tamamıyla bu. Hayvanlarımızı dinlendirmemiz lazım. Yani bakın YouTube'a video atamamamızın sebebi kuşlarımız eşteydi. Karadeniz Pet'te birçok yenilik yaptık. Daha yeni. Bakın yani bunu bu arada sadece kendimiz için de yapmadık. Aldığımızın neredeyse 3-4 katı mal aldık. Çünkü malum dolar arttı. Her şey arttı. Bir de Temmuz'da asgari ücret zammı bekleniyor. Tüm ürünlere zam gelecekti. Biz de tüm yani alabildiğimiz depolarımızın yettiği kadar malımızı aldık. Rönfrey'di mesela yani sular seller gibi aldık. Bilginiz olsun. Verselelaga yine aynı şekilde öyle. Zaten bunların bayisi olduğumuz için SKT tarihleri en üst seviyeden bizlere geliyor. Hatta mesela şöyle söyleyeyim size. Depovit ürününü ekledik. Depovit'te yani bizlere şöyle bir güzellik oluyor. Depovit üretiyor, 2-3 gün sonra bize mal çıkarıyor. Yani öyle söyleyeyim sizlere. SKT tarihleri Karadeniz Pet'ten sorulur. Sormanıza bile gerek yok. Direkt alabilirsiniz. Bu da size böyle bir dipnot bilgi olmuş olsun. Yani şimdi sezon bitti. Sezon biterken setli besleyen arkadaşlarımız için kesinlikle ve kesinlikle web sitemizden sezon başlangıcı ve sonrası kür setini alsınlar. Zaten tablolu geliyor, programlı geliyor. Hangi gün neyi vereceğiniz, neyi yapacağınız sizlere yazıyor. Zaten Instagram adresimizi takip ediyorsanız şu anda biz sezon sonu kürü yapıyoruz arkadaşlar. Hani arada paylaşıyorum işte bugün günlerden Enterobak, bugün günlerden işte şu diye. O yüzden çünkü sezon bitiminde hayvanlara bir yükleme yaparsınız ve salmanızın içine atarsınız. Ondan sonra hafif setlerle, üretici özel set, hayvanın artık kaybettiği şeyleri tamamlamaya, işte probiyotini vermeye, amino asitlerini vermeye, karaciğer koruyucularını vermeye. Mesela sezon içinde hayvan yavrudayken çok sık takviye yapamıyorsunuz. Mamayla besleyebiliyorsunuz. Ama salmanızı attığınızda sıkı bir diyet, sıkı bir form yakalattırabilirsiniz hayvanlarınıza arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hayvanlarınızı kesinlikle böyle kafeslerde tutmayın. Salma kesinlikle olsun. Salmanızı atın. Hayvanlar burada, çünkü siz hayvanlara takviye verdikçe, hayvanlarınız enerji depoladıkça bunları harcamak isteyecekler. Harcayamazlarsa aynı insanlardaki gibi yağlanırlar. Yani salmaya atacağız, uçacaklar, edecekler. Yani fizik bir oturacak. Anlatabildim mi? Zaten her zaman söylüyorum. Aynı balıklardaki gibi salmanız ne kadar büyük, ne kadar güzel olursa yavrularınız o kadar güzel gelişir. Hele ki şovjumbo'da o kadar da güzel, büyük, iri yavrularınız olur. Bilginiz olsun.
Yani Show Jumbo'da tamamıyla olay biraz daha yerliden, işte Jumbo'dan, Çekoslovak'tan, Japones'ten biraz daha farklı. Yani şov besliyorsak maalesef ki arkadaşlar birazcık güzel bir salmamız olmak zorunda. Şu anda tabii ki çoğu şeyin fiyatı arttı. Salma yapımlarının da fiyatları arttı. Ama bu işi gerçekten devamlı yapacağım diyorsanız kesinlikle büyük, güzel hayvanlarınızın uçabileceği böyle bir salma gerekli arkadaşlar. İnşallah buraya yaptık. Diğer üretimhanemize de yapacağız çok kısa zamanda. Yani olay bundan ibaret. Sezon aslında basit bir şey. Yani öyle büyüteceğiniz bir şey değil. Bazı hani böyle yeni başlayan kardeşlerimiz, İşte abi sezon, işte abi sezon neydi, abi sezon böyle. Sezon dediğin abi iklim, hava koşulları, yani başka hiçbir şey değil. Şimdi bazı insanlar, bu işin hep süsünde olan insanlar, abartmayı seven insanlar, işte sezon bitiyor. <laughs> Sezon şöyle biter, sezon böyle biter. Hayır kardeşim, senin için sezon bitmiş. Iğdır'daki Osman abimiz için sezon bitmedi. Anlatabiliyor muyum? Yani o yüzden bunları bilmek lazım. Bilmeden hareket etmemek lazım. Sağda solda gördüğünüz her şeye inanmayın. Mesela birçok şeyi biz açıkladık. Mesela elma sirkesi, elma sirkesi, elma sirkesi dediler. Dedik ki iç mantarın en fazla ürediği, iç mantarın, yani bu mantarın da bir illaki üreme ortamı mevcut. Mantarın üreme ortamı arkadaşlar asidik ortamlardır. Yani o verdiğiniz elma sirkesi hayvanlarınızı, hasta hayvanlarınızı daha fazla hasta ediyor. Bilginiz olsun. Bilinçsiz kesinlikle hayvan beslemeyin. Bir şeyleri öğrenin. İngilizceniz varsa gerçekten inanılmaz kaynaklar var. Yoksa da artık Google çeviriyle az uz bir şeyler yapmaya çalışın arkadaşlar. Yani ben kesinlikle, yani kimse kusura bakmasın ama Türk kaynakları ve ağızdan ağza, özellikle ağızdan ağza dolaşan bilgiler kesinlikle yanlış. Yani YouTube kanalımızdaki çoğu videoyu izleyebilirsiniz. Mesela biz burada tamam sezondan bahsettik ama tüm videoyu baştan sona izlediğinizde birçok bilgi edindiniz. Mesela elma sirkesiyle ilgili bilgi edindiniz. Salmanız büyük olduğunda yavrunuzun çok gelişeceğiyle ilgili bilgi edindiniz. Hani işte Utku abi sezonu söyledi, videoda bitti gibi bunları algılamayın. Ben burada hiçbir zaman size boş veya kesinliğinden emin olmadığım hiçbir bilgi vermedim. Bunu da sizlere böyle söyleyelim. Evet, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için www.karadenizpet.net'e bekliyoruz. Allah'a emanet, kendinize çok iyi bakın. Sizleri gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Bay bay.